Benim aklım neyi almıyor biliyor musunuz? Yani her şeyi biraz anlıyorum da. Şimdi bu İsrail ulusu yani Yahudiler 5 ayrı defa tarihin çeşitli dönemlerinde en marjinal eziyeti görmüş milletler. Sonuncusunda da Hitler Almanya'sında 5 milyon Yahudi öldürüldüğü söyleniyor kamplarda. Ya şimdi bu trajediyi yaşamış bir milletsin. Böyle bir zulmü nasıl yapabiliyorsun? Yani şu hani ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin falan atasözleri var. Yani bu insanlar bütün dünyanın bu konulara genel bakışındaki imajı nasıl bu 6 ay içinde değiştirdiler ve değiştirecekler bu gidişle? Hayret ediyorum, inanamıyorum.
Vallahi Cumhurbaşkanı bugün dedi, tarih nasıl Hitler'i lanetle anıyorsa Benjamin Netanyahu da öyle lanetle anlayacak.
Şöyle ben o sorunun cevabını vereyim mi abi?
Yani rol değiştirdi ya.
Evet, lütfen. Biri vallahi verecek biri varsa versin.
Bu şekilde savaşan orduyu da öyle ancak tarih. Bir kere ordusunun, İsrail ordusunun bu yapılanlara itiraz etmesi gerekiyor.
Ben şöyle düşünüyorum. Biz tarihte çok zulme maruz kaldık. Bize zulmedenler gibi olmamalıyız diyen o kadar çok Yahudi var ki bir genelleme yapamayız.
Doğrudur, olabilir.
İsrail devletini yöneten Netanyahu ve onun savaş kabinesinin yapıp ettiklerini Yahudilerin tümüne genelleyemeyiz. Buna itiraz eden Tel Aviv'in göbeğinde de var, New York'un göbeğinde de var.
Evet, doğru. Olabilir.
Yunus defalarca getirdi o Yahudileri ekrana.
Olabilir.
Kongreyi basanlar.
Savaşa karşı çıkan, barış isteyen, ateşkes isteyen.
Hatta dinliyoruz burada ya, yayına çıkıyorlar.
Burada dinliyoruz bunu yapmayın diyen.
Kadın dedi ya, benim dedem kampta öldü ama ben aynısının olmasını istemiyorum.
Ha, bir kadın söyledi. Evet, izledik, izledik.
Demiyorum diyor yani. Dolayısıyla
Üniversite kampüsündeydi.
Evet.
ben her zaman İsrail'i suçlarken bu kararları alan, şu bombayı atma kararı alan, bu bombayı atan, bu zihniyet, bu yönetim.
Doğru.
Bak Erdoğan dedi ne diyor? Netanyahu diyor değil mi? Ha, Netanyahu.
Aynen öyle. Netanyahu tıpkı Hitler gibi lanetle anılacak.
Tamam, Netanyahu anılacak.
Evet.
O doğru.
Doğru.
Ama Yahudilerin tümü için böyle bir şey söyleyemeyiz.
Yok.
Yani orada şey bu. Benim akış açım bu yani.
Ben bir cevap vermeye çalışabilir miyim Hakan Bey'in
Ama şu var.
Lütfen.
sorusuna? Çünkü aslında hani kendisinin de çok bu konularda önemli yorumları olmuştu savaşın başında. Biz Perşembe'den bu yana konuşuyoruz CNN Türk'te. Perşembe gecesi bu Netanyahu'yu ortak oturuma çağıran Temsilciler Meclisi Başkanı Johnson, Washington'da İsrail Büyükelçiliği'nde şunu söyledi. Yani bence Din temelli bir savaş yürütüyorlar. Gözleri ondan kararmış durumda. Diyor ki bu gece biz 76 yıllık başarıdan fazlasını binlerce yıl önce İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a verilen vaatlerin gerçekleşmesini kutluyoruz. Babil sürgününden, İslami hilafetlerden ve Nazi soykırımından sağ kurtulan vaatler. Siyonist rüya gerçeğe dönüştü. Bunu söyleyen ABD Kongresi Başkanı. Yani burada bir din bazlı, teolojik bir savaş yürüttüklerini, hak olduğunu ve vaat edilmiş toprakların kendilerine rüya olarak gerçeğe dönüştüğünü kabul ediyorlar.
Doğma var. Doğma var.
Yunus Bey, pardon Hakan Bey bir şey söyleyeyim. Şimdi bu mecliste Amerika'da senato çoğunluk Hristiyan tabii. Çok Yahudi de var ama çoğunluk Hristiyan. Onlara bunu söyleyen, onlara dini temelli bir konu ise İncil'den hemen şunu hatırlatmak ve hatta görüntüsü olsa hemen karşılarına çıkartmak lazım. İncil'lere göre, 4 İncil var ya, Matta, Yuhanna, Markos. Bu İncil'lerde Hazreti İsa çarmıhtayken bize göre değil de bizim dinimize göre, Hristiyan dinine göre çarmıhtayken onu çarmıha gerdiren hahamlar geliyorlar oraya. Kayafas diye bir haham başı var, baş haham. İsa onlara bakıyor. Onlar büyük keyif halindeler çarmıhta İsa acı çekerken. Onlara bakarak diyor ki, Tanrım, Tanrım onları affet çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar diyor.
Affet. Ne yaptıklarını bilmiyor.
Şimdi bu sahneyi görüntülü olarak bir Hristiyanın, ister Protestan olsun ister Katolik olsun, karşısında böyle 15 saniyelik bir görüntü vereceksin.
Evanjeli göster, hiçbir etki yapmaz.
Ama onları bile İsa etkiler ya.
Sizin bu dediğinizi söylemek yasak olacak üniversitelerde. Yasa tasarısını da anlatmıştık sanırım bir yayında.
Evet. Neyse yani ya böyle bu olaya din temelli bakıp Tanrı'yı kıyamete zorlamak, evangelizm filan böyle saçma sapan şeyler de var.
Bunun için yasa tasarısını geçirdiler. Yani
Doğru. Ama bunu da genellemeyelim. Yani evet, böyle saçmalıklar yapan ta Temsilciler Meclisi'ne kadar yükselmiş bir sürü sapık zihniyetli insan var. Yani bu şekilde Tanrı'yı kıyamete zorluyorlarmış da şöyle oluyormuş da böyle oluyormuş da bunları da fazla şey yapmayın alemi yok yani.
Ama bu kıyametçiler insanlığın başının belası.
Bela, bela. Yani sapık, sapık zihniyet yani.
Aynen.
Başka yapacak bir şey yok. Gelmiş.
Netanyahu'ya da diyordu ya onlardan birisi, geç kalıyorsunuz diyordu ya.
<laughs> Evet, geç Evet yani.
Yani onlara göre geç kalınıyor.
Neyse yani işin içinde böyle bir sapıklık var ama
Ha, şey.
Var.
yine söylüyorum. Hristiyanlar içinde de bu sapıklığa onay vermeyen bir sürü insan var.
Var tabii.
Yani onu da yapalım.
Hatta daha çoğunluk.
Daha çoğunluk tabii yani.
Gördük, milyonlar sokaklara döküldü.
Bunlar marjinal aslında ama diyecek, Yunus da diyecek ki şimdi nasıl marjinal, mecliste konuşuyor adam diyecek.
Tabii.
Meclis Başkanı.
O da doğru.
Tabii.
Meclis başkanı, evet yani o da doğru yani. Neyse.
Yani aslında bu evangelist dediğimiz, neokon dediğimiz <laughs> adamın şeyi bu. Ana karakteri o, karakteri o.
Yönetiyorlar Amerika'yı. <laughs> Evet. Neyse yani ben yine de bütün bunlara rağmen insanlığın vicdanına güveniyorum.
Galip gel.
Yani hakikaten sığınmamız gereken tek yer orası. Ne Birleşmiş Milletler, ne Uluslararası Ceza Mahkemesi, ne Lahey Adalet Divanı. Hiçbiri tırışka, hiçbirinden bir şey çıkmıyor.
Küresel vicdan değil mi Hakan?
Küresel vicdan. Yani şimdi Amerikan üniversitelerindeki o direniş, New York sokaklarındaki yürüyüşler, Londra'da, Paris'te, şu İspanya'nın, İrlanda'nın ve Norveç'in aldığı karar, Güney Afrika, oradan ortaya Cannes Film Festivali'ndeki görüntüler, bütün bunlar bizim sığınmamız gerek.
Kesinlikle katılıyorum.
Aynen.
Tabii.
Ki İspanya'da sabıkalıdır bu konuda ha.
Haksız mıyım abi?
Yani tabii ki
Almanlar gibi.
Çünkü
Engizisyon.
bunlar haksızsınız demiyorum bir kere de. Ama şöyle bir gerçek var. Bütün bunlar temennilerimiz, içimizden geçen iyi dileklerimiz. Ama hayat öyle çalışmıyor maalesef. Hayat böyle çalışıyor. Lanet olsun.
Hayat böyle çalışmayacak hep.
ama İsmail abi şöyle bir itirazım var sana. Bu küresel vicdan dediğimiz şey var ya.
Bana niye itiraz ediyorsun ki Melik?
Hayır şu. Küresel vicdan dediğimiz şey etnik, dini, mezhepsel, coğrafi aidiyetten bağımsız.
Bak, küresel vicdan dediğin şey, öyle bir şey var.
İnsan olmaktan kaynaklanan bir şey.
İnsan olmaktan kaynaklı bir vicdan duygusunu yaşayan bu dünyada çeşitli dil, din, ırk, mezhep ve ait insanlar var. Ama maalesef yönetenler de bu dediğin yok. Ve yine maalesef karar verici o yönetenler. İşte 45 sivil, çocuk, kadın yanarak öldü. Küresel vicdan, Allah kahretsin, tüh, ne yapacağız bu? Küresel vicdan tamam, eyvallah var. Varlığını reddetmiyorum. Ama yönetenlerde o vicdan var mı?
Hayır, olan bu diyor.
Yok.
Yani sonuç bu diyor.
Ha, yani karar alma süreçlerinde
Sonucu söylüyorum. Evet, sonucu söylüyorum.
Bunlar çabuk.
Yoksa Ahmet Bey'in söyledikleri çok hoş, çok güzel.
Maalesef. Bunlar, hayır hayır, bunlar da yeni şeyler. Bu kamu vicdanının ayaklanması da bizim çok sık rastladığımız bir şey değil.
İnşallah. Sonucunu gör.
Kayıtsızlıkla geçilebiliyordu zaman zaman. Bu ilk defa İsrail Filistin'e ilk defa saldırmıyor. Kaç defa, defalarca ben bütün gazetecilik hayatım boyunca İsrail Filistin'e
tabii.
Doğru.
saldırdı. Dünya sessiz.
Ama ilk kez bu kadar.
Evet. İlk
Evet yani
Dünya vicdanı bu kadar ayaklandı.
defa bu kadar bir tam zulüm var.
bunlar hemen sonuç almazlar. Ama göreceğiz yani. Benim iddiam o ki bunun bir neticesi olacağını düşünüyorum.
Ya inşallah.
Olması gerekir Ahmet Bey.
Evet, olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya 200
Yalnız müthiş bir inşallah.
Yani temennim de o, beklentim de o.
Ama yani Yahudi kontrolü, İsrail kontrolü dünya çapında çok farklı sebeplerden, giremeyeceğim detaylara rağmen çok farklı boyutta.
Ona rağmen, o kontrole rağmen bu büyük Başkaldırı ortaya çıktı. Ya sen şimdi düşünsene abi, Norveç, İrlanda, İspanya Filistin'i devlet olarak tanıyor.
Onlara helal olsun 10 defa bu konuda helal olsun.
Yani böyle Güney Afrika mahkemede davacı İsrail karşıtı.
Evet.
Amerikan üniversiteleri kaynıyor. Ya böyle bir şey ben tahayyül edemezdim yani.
Evet.
Çünkü ya 242 gündür kadın, çocuk öldürüyor, sürüyor, aç bırakıyor, tecrit ediyor, göçe zorluyor. Yani dünyadaki aklınıza gelebilecek her türlü ahlaksızlık, her türlü namussuzluk burada denendi. 242 gündür yapıyor İsrail. Ya o yüzden diyorum ki ya bu insanlık vicdanı, küresel vicdan en son yeter artık diyecek. Yani Paris'in sokaklarında diyecek, Londra'da diyecek, İslam ülkeleri de diyecek abi. Ne kadar dayanabilirsin Allah aşkına buna ya?
Şu şeyi,
Sistematik bir şeye dönüştü.
haritayı getirebilir misin? Bir şey soracağım. Bu Gazze'de bir liman inşa etti değil mi İsrail?
Evet.
Amerika.
Amerika inşa etti.
Hayır hayır, bir haritayı istiyorum. Haritayı istiyorum. Haritayı getirsene. Neresi limanı inşa ettikleri yer ve hangi maksatla inşa ettiler?
Şimdi
Haritada gösterebilirseniz. Yani şuradan gösterebilir misiniz?
burada denizi şu yukarı tarafta, sanırım şuralarda bir yerde. Şu hatta 320 milyon dolar para harcayarak bir yüzer liman inşa etti Amerikalılar.
Yani böyle bir liman, büyükçe bir liman mı yani?
Liman değil aslında. Bir kendine özgü bir iskele bu.
Portatif.
Askeri bir iskele.
Peki amacı ne?
Yani Güney Kıbrıs Rum kesiminden gelen, orada organize ediyorlar. İşte insani yardımlar oradan bu limana gelecek. Bu limanda kamyonlara yükleyecekler ve buradan Gazze'ye dağıtacaklar.
Peki İnsani amaçlı bir liman inşa ettik mi diyorlar?
Şimdi öyle söylüyorlar da arkasında neler var?
Çünkü bugün bir görüntü çıktı ortaya da. Bak tamam, arkasında ne olduğunu görelim.
Ya şu katliama izin verenler, şu katliama göz yumanlar, şu katliamın karşısında kılını kıpırdatmayanlar, aksine teşvik edenler insani bilmem neyin genişletilmesine ilişkin bir liman yaptılar diyecek. Biz de buna inanacağız, öyle mi?
İnanmıyor. Ya zaten inanmana gerek yok çünkü tam tersi şey çıktı.
Tabii. O hiç insani bir olay değil.
Şimdi bu
Başka bir operasyon var orada.
Biliyorum, biliyorum.
görüntüler Amerika'nın Gazze sahiline inşa ettiği yeni limandan. Gelsin Zeynep, ver görüntüleri. Test yapmışlar, atış testi. Burası liman, işte o hazırladıkları. Var mı? Şey yapıyor mu? Akmıyor mu? Burası işte o liman.
Evet.
Bakın şurada şey var. Bu lançer değil mi?
Atış yapıyorlar.
Ne bu?
Civix.
Ne demek?
Niye abi?
Ne yapıyorlar burada?
Yani bu bir aslında uçak savar gemilerde olan, karaya da işte Palax diye ifade ettikleri askeri isimleri böyle. Bunlarla işte hava savunma, yakın hava savunması sağlıyor.
O zaman burayı insani yardım için değil, askeri amaçlı yapmış.
Zaten mühimmat getirirken yakalandı Amerikan çıkartma gemileri İsrail'le.
İsmail Dükel, çok haklısın abi, işte kanıt,
İsmail abi makarna ve bisküvi değil, bayağı bomba taşıyacak.
Yani hayır, o zaman da zaten bu limanı yaparlarken yaptıkları açıklamalar sırasında da zaten inanmamıştım.
Sağ olun.
Şimdi kanıtlandı.
Tabii tabii.
Ya hangimiz inandık ki?
Ya hayır, şimdi bir insani yardım meselesi var.
Sadece ben değil. Yani hanginiz inandınız ya?
Yani bu bir gerçek. Yani şimdi biraz önce işte Mısır'la aralarında bir gerilim yaşandı.
Ya tamam var yani açlıktan ölmesin diye 3 tane bisküvit gönderiyorlar.
Mısır tarafı Kerem Şalom sınır kapısına yönlendirdi. İşte 200 kamyon, 400 kamyon falan şeyleri geçiyor. Oradaki insanlara bir şekilde şöyle bir şey oluyor aslında. Yani içerideki Filistinlere yardım edenler kimler? Gene Amerikalılar, gene Batılılar gibi bir kavramı da
algı.
Ya Ahmet Bey şimdi
geliştiriyorlar aslında. Burada da bir kendine özgü bir sinsilik var.
burada bir imaj çalışması yapıyorlar.
Evet.
Biz bir yandan insani yardım yapıyoruz diyorlar ama ben insani yardım kılıfı altında Amerika oraya bir üs oluşturuyor. Ve bunlar da sadece o insani yardımın güvenliğini sağlamak için oraya gelmiş şeyler değil.
Buna bir tür Abdülkadir Selvi'nin söylediği gibi üs diyebilir miyiz? Yani böyle bir üs.
Ya bu çok ilginç bir şey. Yani 320 milyon dolar Ahmet Bey, <laughs> dile kolay. 1000 tane Amerikan askeri çalıştı burada.
Burayı savaş için yapıyor yani.
Ya bu bir askeri liman bu. Yani normalde savaş zamanlarında kullanılan.
Ama bunu dünya kamuoyuna insani yardım limanı diye sattılar ya.
Aynen.
Evet.
Benim kaygım ne biliyor musunuz aslında? Bu liman Gazze'lileri Gazze'den çıkartmak için kullanılacak liman da olabilir. Çünkü insanlar hep o eksene doğru sürdüler. Şimdi evet, insani yardım maksatlı gibi gözüküyor.
Bir adım sonrasını bilmiyoruz.
Evet, oradan belki
Tahliye limanı.
Tabii tabii.
tahliye limanı cümlesi benim aklıma geliyor.
Ya gemilere doldurup doldurup
Bu soruyu sormak için çünkü bu cümleyi Netanyahu kurdu. Ben kurmadım. Şimdi o ihtirastan vazgeçtiler mi?
Ahmet Bey çünkü bu planı,
Hayır, vazgeçmediler.
Abdülkadir Selvi.
Ahmet Bey biz bu plan bir adım sonrasını bilmiyoruz. İlk başlarda buraya iskeleyi kuramadılar. Götürdüler, başka bir yerde birleştirmeye çalıştılar. Oradan getirdiler. Şimdi iskelenin yarısı yine dalgalar nedeniyle gitti. Orada bu insani yardım kılıfı altında orada bir hazırlık yapıyorlar. Orada bir üstü olabilir. İnsanları buradan tahliye etmek için de yapabilirler. Niye? Çünkü şu ana kadar bize söyledikleri hiçbir şey doğru çıkmadı.
Doğru.
Bir adım sonrasını da bilmiyoruz.
Peki. Çok teşekkürler. Yunus.
Bu arada iki çıkarma gemileri de sürüklendi Aşdod taraflarına.
Evet biliyorum. Şimdi Bunu tamam, bunu Zeynep yeterli. Tekrar şu konuya dönmek istiyorum ben. Yani şimdi yine insanı isyan ettiren bir olay. Biraz önce de konuştuk biraz ama biraz daha detaylarına girelim. Şu yakarak öldürme olayının ardından Amerika Birleşik Devletleri Netanyahu'yu bir onur konuğu olarak ağırlayacak.
Her ikisine de yakışır.
Her ikisine de yakışıyor yani, evet.
O Amerikan parlamentosuna konuşma yapma o rutini içinde mi?
İşte ben de onları tam soralım istiyorum.
Ha.
Sor lütfen.
Heh.
Yunus,
Ha yo şey yani çünkü genelde davet edildiğinde Meclis Başkanı da kürsüye davet ediyor onu ve diyor ki hitap et.
Senatörle Temsilciler Meclisi'ne beraber ikisinin davetiyle konuşacak.
Genelde öyle gerçekleşiyor. Bu da öyle mi olacak Yunus?
soruyu sorar mısın Yunus'a?
Yunus, bu da öyle mi olacak?
Yani bir daha sor, baştan sor.
Şöyle olacak.
Bir dakika Yunus, soruyu ben anlamadım.
Ha, şimdi normalde bu davet edildi, en son Mitsotakis'te de gördük mesela.
Sor, tekrar sor.
Çağırıyorlar, sonra diyor ki işte ağırlıyorlar resmi ağırlama, sonra diyor ki bizim senatörlere hitap edebilirsin diye. O belli süre içinde senatörlere hitap ediyor. Mesela Mitsotakis o zaman bize şey demişti, sizden ricam lütfen Türkiye'ye işte F-16 satmayın diye.
Evet.
Şimdi Netanyahu da böyle hitap edecek mi?
Ben açıkça, basitçe anlatayım. İki tane kamara var Amerikan Kongresi'nde. Biri Temsilciler Meclisi, biri Senato.
Sen, tamam.
Bu iki tarafın da lideri imzaladı ve bir talep gönderdi, davet yolladı İsrail Başbakanı Netanyahu'ya.
Evet.
Gel, onur konuğumuz olarak biz seni şereflendirmek istiyoruz. Gel bizim ortak oturumumuza hitap et.
Ha.
435 meclis vekili var, 100 de senatör, 550'ye yakın kongre üyesine seslenecek. Kapıdan da şöyle dediğin gibi çağırıyorlar. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, herkes kalkacak, alkışlayacak ayakta böyle.
Ayakta alkışlıyorlar.
Yani tabii protesto edenler de olabilir. Çünkü mesela Senatör Bernie Sanders çok berbat bir karar, ben kesinlikle katılmayacağım dedi. Burada ciddi anlamda Filistin yanlısı 40-50 civarı kongre üyesi de var. Bunlar ne yapacak? Sesli protesto mu? Belki ellerini kana bularlar o protestocular gibi. Belki kefiye takarlar. Dışarıda biz de orada olacağız tabii. Orada protestocular olacaktır. <clears throat> Bunların hepsi tabii çok hareketli ve gergin bir ortama sebep olacak. Benim asıl aklımdaki soru şu. Kongre özerk. Yani Başkan Biden'ın iznine tabi değil, yönlendirmesine tabi değil. Hatta Biden bile davet olmadan gelip konuşma yapamaz kongrede. Önemli olan Biden Beyaz Saray'a çağıracak mı? Beyaz Saray kongre arası 5 dakika. Netanyahu buraya gelmişken bu şehre Beyaz Saray'a gelir mi gelmez mi? İşte o da çok büyük bir soru. Ama onur konuğu olarak konuşacak mı? Onun daveti gitti ve büyük ihtimal 1-2 hafta içinde Washington'a gelecektir. Çok üst düzey bir değişiklik olmazsa.
Hayır.
Şurada bir liste var. Bak hazırlamışlar. Zeynep versene.
Amerikan Kongresi'ne onur konuğu olarak davet edilen liderler. Biraz önce sen de söylemiştin aslında Yunus. 2011'de Netanyahu'yu davet etmişler onur konuğu olarak. 2015'te yine Netanyahu'yu davet etmişler.
Bu üçüncü.
2023'te İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'u davet etmişler. 2024'te şimdi bu son, bu üçüncü olacak. He.
Ahmet Bey, şunların içerisinde sadece İsrail 4 defa.
Geçen sene özellikle Herzog'u çağırdılar.
İsrail 4.
Sadece 4 defa olan İsrail ve sadece üçüncü kez davet edilen Netanyahu. Zannediyorum onların kongre tarihinde dahi yoktur.
Ya bir de yani şimdi <laughs> şey de benim dikkatimi çekti yani. Bunun şimdi onur konuğu, hani bunlar demokrasi havarisi ülke ya.
Tabii.
Böyle hani anti demokrat şeyleri davet etmiyorlar. Şey gözüme çarptı benim hemen. Hindistan.
Heh. Tabii.
Modi.
Modi.
Çok demokrat.
Çok.
2 kere.
İki kere.
Oo.
İki kere Modi geliyor.
S-400 sahibi Hindistan.
S-400 sahibi bir de. Yani bak bak.
Aynen.
Modi'ye bak.
Modi.
<laughs> İki kere geliyor ya. Onur konuğu yani.
Ama Netanyahu'nun 3 kez gideceği yere 2 defa yakışır Ahmet Bey.
Evet, Netanyahu 3.
Yani bravo.
Evet, 3 oluyor, doğru.
Tabii. 3 kez gittiği yere yakışır yani. Düşünsenize o Birinci Körfez Savaşı sırasında bir grup Saddam Hüseyin'i oraya davet etseydi dünya ayağa kalkardı. Şimdi burada Saddam Hüseyin orada kimseyi öldürmedi. Burada 40 bin kişinin katilini, şu çadırları da insanları cayır cayır yakan kişiyi kongrede ağırlayacaklar. Onur konuğu olacak. O onur da Amerika'ya yeter.
Peki Yunus, yani senin tahminin nedir? Şu fotoğrafı bir daha getirebilir misin Zeynep ekrana? Şöyle bir sarılma yaşanacak mı, yaşanmayacak mı? Yani tahminin ne? %50-50 mi? Biden Netanyahu'yu kucaklayacak mı, kucaklamayacak mı? Yani ne düşünüyorsun? Yani görüşmeden, Beyaz Saray'da ağırlanmadan dönme ihtimali yüzde kaç Netanyahu'nun?
Bu soruyu birkaç gündür işlerken CNN Türk'te ben kesinlikle davet edecektir diyordum. Bu saldırıdan sonra nasıl olacak emin değilim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü yani çocukların kafasını gövdesinden ayıran, insanları cayır cayır yakan Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırlayıp el sıkışıp Oval Ofis'te birlikte fotoğraf veriyorsa hani bu zaten artık dükkanı kapatıp gidelim gibi bir durum. Ama 2 haftada uzun bir süre. Şimdi hani 2 hafta içinde unutur mu hafıza bunu?
Bir de Kasım'da seçim var ya Yunus.
Zaten neler neler yaşandı 7,5 aydır.
Bence yapacak onu, Kasım'da seçim var.
Ya Melik Yiğitel, şimdi 2 hafta önce, 3 hafta önce dedi ya Biden, bizim bombalarımızla sivilleri öldürdüler, refah kırmızı çizgim, girerlerse silah göndermeyeceğim dedi. Sadece bir itiraf yaptığı için, silah göndermeyeceğim dediği için 3 haftadır Mahvettiler Biden'ı ya.
Abi canını okudular ya.
Hainliğinden tutun, şeytanlığından canını okudular.
Ha.
Bir de Netanyahu buraya gelmişken çağırmazsa bu sefer kongre üyeleri saldıracak.
Tabii.
Önemli olan zaten kongre satılmış durumda şu an.
Ben sana tahminimi söyleyeyim mi? 2 hafta çok uzun bir süre. Bu 45 kişinin yakılarak öldürülmesini bunlar uyuturlar. 2 hafta sonra da aha şu fotoğrafı biz görürüz Washington'da yani.
Bence göreceğiz, evet.
Ahmet Bey,
Çok uzun süredir ambargoluydu Ahmet Bey.
benim de
7 Ekim'den önce de ambargoluydu Netanyahu.
Netanyahu. Netanyahu'dan hoşlanmadığı belli.
Çağrılmıyordu Beyaz Saray'a.
Yani onu biliyoruz. O doğru.
ama şu var yani, hani bir kahin değilim ama şunu söyleyeyim.
Pardon, Abdülkadir Selvi bir şey söylüyor.
İran ya da Hamas Netanyahu ile ilgili bir şey yapar bu arada. Amerikan halkının <laughs> gözünde onu yeniden kahraman yapıp Beyaz Saray'da ağırlayabilir.
Ya ona da gerek kalmaz. Uyuturlar diyorum ya. Onu o kadar. Bir reklama gidelim, ondan sonra devam edelim mi? Evet. Bu arada bu helikopter kazalarında hani Reisi'den sonra Paşinyan'ın helikopteri de böyle bir
Evet. Vallahi evet, o da bir sallandı ama
Ama siz de helikoptere binmeyin bak, bu sıralar kötü.
bilmiyorum ben de, evet. Evet.
İsmail Dükel helikoptere binmiyor bak bir süredir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan helikopter kullanıyor mu?
Tabii helikopterden hiç
Kullanıyor.
kullanıyor.
Evet.
inmezdim ben de zaten.
Çok sık kullanır mı peki?
Bugün de zannediyorum şeye gitti ama deniz yoluyla mı gitti, helikopterle mi gitti? Çok sık kullanıyor.
Öyle mi?
Evet.
Adaya mı?
Evet.
Valla bence şu sıra devlet başkanlarının helikopterden uzak durmasının tam zamanı.
Kullanmaması lazım. Doğru, evet.
Bir kısa ara verelim, tekrar devam edeceğiz.
Gerçi orada bizim pilotlar var ama biraz.